Aydın'ın kadın ilk futbol takımı 16 yıldır faaliyetlerini sürdürüyor. Biz de 7 Eylül Gençlik ve Spor Kulübü'nün antrenmanına katıldık.
Aydın'ın ilk kadın futbol takımı 7 Eylül Gençlik Spor Kulübü 16 yıldır ara vermeden faaliyetlerine devam ediyor. 35 yıldır spor yöneticiliği yapan ve Aydın'ın amatör spor kulüpleri kurucularından olan 7 Eylül Gençlik Spor Kulübü Başkanı Mustafa Yılmaz şunları söyledi.
Aydın'da kadın futbolunun eksikliğini gördüm. Ve ondan sonra arkadaşlarla birlikte 2008 yılında kadın futbolunu kurduk. Her geçen gün aşama aşama büyümekteyiz. Ve Türkiye'de olduğu gibi Aydın'da da kadın futbolu yavaş yavaş yerini almakta. Önümüzdeki yıllarda kadın futbolu erkek futboluna yetişmese de ona yakın olarak yerini alacaktır.
Yılmaz, kadının da futbol oynayabileceğini söyleyerek ailelere çağrıda bulundu.
Genelde diyorlar ki kadın futbol oynamaz. Oysa ki öyle güzel estetik, öyle yakışıyor ki kızlarımız çok güzel oynuyor ve bunda başarılı. Onun için kız erkek demesinler, kızlarını bize göndersinler.
Yılmaz 16 yıldır aralıksız bir şekilde çalışmalarını sürdürdüklerini söyledi.
Şimdi burada devam çok önemli. İyi bir ekibimiz var, iyi bir kadromuz var. Biz onlar hep birlikte bunu götürüyoruz. Sağ olsun Aydın ve Aydınlar da bize sahip çıkıyor. Zaten sahip çıkmasalar biz bunu götüremeyiz.
Yılmaz 16 yıldır bu işi sürdürmenin başarısını altyapı olarak tanımladı.
Altyapı, altyapı, altyapı. Okulları tarıyoruz. Ortaokul sondan, liseden, oradan kızlarımızı alıyoruz ve burada sporu sevenleri alıyoruz. Oradan Besyo'ya kadar götür. Ve bizim şimdi onlarca şu anda beden eğitimi öğretmeni futbolcumuz var. Tabi bunlarla mutlu oluyoruz, gurur duyuyoruz. Buna da Türkiye'nin ihtiyacı var. Kadın sporunun gelişmesine kadınlarımızın her alanda olduğunu ispatlamamız, göstermemiz gerekiyor. Ve bunu da gösteriyoruz.
7 Eylül Gençlik Spor Kulübü'nde 11 numaralı formayı terleten Aslı Onur futbola nasıl başladığını anlattı.
3. sınıftayken öğretmenlerim, beden eğitimi öğretmenlerim tarafından keşfedildim yeteneğimin olduğunu. İlk jimnastik sporuyla başladım bu spora. Sonra futbola merak saldım. Büyükşehir Belediyesi'nin kız futbol takımı vardı küçüklerin. İlk önce onlarla başladım. Sonra stada gelmeye başladım. Orada futbolumu daha çok geliştirdim. 7 Eylül Gençlik Sporu'nu da keşfettim.
Sonra yazılmaya karar verdim. Antrenmanlarına geldim. Daha sık çalıştım. Bu şekilde takımda şu anda devam ediyorum. Çalışmalar çok iyi gidiyor. Öğretmenlerimiz bize çok iyi eğitim veriyor. Hiçbir eksiğimiz yok. Takımımız adına çok mutluyuz. Kendi yaşıtlarıma şu anda kadın futbolunun çok kısıtlanmış olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Onların daha çok gayret etmesini istiyorum. Çünkü biz kadınların şu anda günümüzde değeri hiç yok. Biz sesimizi çıkarırsak bence herkes bizi duyar.
Futbola olan ilgisinin Ronaldo'dan geldiğini ifade eden 13 yaşındaki Zeynep Sıla Mert şunları söyledi.
Futbola merakım ilk önce küçükken Ronaldo'yu izleyerek başladı. Ondan esinlenerek ben de futbol oynamaya başladım. Kulüp benim için çok güzel. Burada ortamımız bir aile ortamı gibi. Hocalarımızdan çok memnunuz. Antrenmanlar çok güzel, yönetimimiz çok güzel. Bize çok iyi bakıyorlar. İlerisi için sonuna kadar bu kulüpte devam edeceğimi düşünüyorum ama ileride ne göstereceği belli olmaz.
Kulübün en dikkat çeken futbolcuları ise 13 yaşında olan 300 Çekinmez kardeşler.
13 yaşındayım. Mahallede oynayarak oldu.
Çok mu hoşuna gidiyor futbol oynamak?
Evet.
Peki kulüp senin için nasıl? Nasıl ilerliyorsunuz burada?
Eğleniyoruz, oynuyoruz.
Mevkileriniz neler?
Orta saha. Sağ bek, sol bek.
Beraber anlaşabiliyor musunuz oyun içinde?
Anlaşırız. Anlaşırız.
Evde de anlaşıyor musunuz?
<laughs> Hayır, çok değil. Mahallede oynarken hep beraber öyle şey oldu. Erkeklerle illa oynamak zorunda kaldık. Öyle başladı. Aa, çok güzel, çok eğlenceli. İnanılmaz bir şey, çok güzel.
Zevk alıyor musun oynarken?
Çok.
Peki neden futbol diye sorsam? Sadece mahallede oynamaktan kaynaklı mı yoksa başka çeken bir şey var mı senin içinde?
Futbolcular. Evet, futbolcular.
Hangi futbolcuları seviyorsun?
Ronaldo, Messi hepsi. Ya babam veriyor da annem biraz istemiyor. Bir yerim ya şey olacak diye.
7 Eylül Gençlik Spor Kulübü'nde altyapı antrenörlüğü yapan ve aynı zamanda A takımı futbolcusu olan Kader Köse şunları söyledi.
Daha önce futbol oynuyordum ama böyle bir kulüp altında oynamıyordum. Mahallede falan, erkek arkadaşlarımla falan oynuyordum. Aydın'a geldim, böyle bir kulüp olduğunu öğrendim. Ben İzmirliyim, aynen. Aydın'da üniversitem için geldim. Üniversitem biteli 2 yıl oldu. Geldiğim günden beri bu kulübün altındayım. Mutluyum. Güzel bir aile ortamı var burada. Hep beraber iç içe yaşıyoruz. Hiçbir sorunumuz olmuyor. Maçlar geçen yaz başladık. Böyle bir altyapı yoktu burada. Daha kızlar olarak altyapı. A takımı vardı ama küçük kızlarda yoktu. Biz baktık böyle çevremizden falan böyle şeyler var. Katılım var. Daha çok çoğalmaya başladı. Aileler destek veriyor kızlarına. Biz böyle bir altyapı açmaya karar verdik.
Bolu'dan Aydın'a beden eğitimi öğretmenliği okumak için gelen ve 7 Eylül Gençlik Spor Kulübü'nde antrenörlük ve futbolculuk yapan Sevim Biçer ise şöyle konuştu.
Aydın'da bulunan tek kadın futbol takımımızın oyuncularından biriyim. Yaklaşık 6 yıldır bu takımda oynuyorum. Aynı zamanda bu takımın altyapısında antrenörlük olarak devam ediyorum öğrencilerimizle birlikte. Daha çok kız çocuklarımız bulunuyor bu kız futbol okulumuzda. Bizler için mutluluk verici bir şey. Aynı zamanda hem sahada oynayıp hem kendi öğrencilerimizin olması. Yani farklı bir duygu. Hep herkesin yaşamasını isteyebileceğim bir duygu.
Aynı zamanda geçen hafta Aydın'da bulunan Gençlik Sporumuzun kadın futbol takımımızdan oyuncular seçti. Uşak'ta Anadolu Yıldızlar Ligi'nde Aydın'ı temsil ettik. Oradaki takımımız da yarı finale yükseldi, kız takımımız. Önümüzdeki haftada Kocaeli'ye gideceğiz yarı final oynamaya. Bu şekilde kızlarımız sürekli sporun içinde olması bizler için mutluluk verici bir şey. Hele kız takımının kız futbolu içerisinde olması bizler için mutluluk verici bir durum.